Arkadaşlar ben Ece, ben Atakan, ben Lina. Lina mı? Lina benim bir kere. Ben Mira, ben Lina. Evet arkadaşlar, bugün yeni eve taşındık. Evet. Evet, benim adım Lina. Tamam be. Evet, yeni eve taşındık. Ve biraz hastayım. Arkadaşlar bir de biraz hastayım. O yüzden sesim kötü çıkarsa özür dilerim. Ve arkadaşlar ama bu evi beğenmezsek eski evimize geri döneceğiz. Çok güzel değil mi? Şimdi Atakan sen çocuklarla dur. Ben evi gezdiririm. Burası Atakan'la yatak odamız. Böyle. Burada bir sürü elmas var. Burası benim spor odam. En beğendiğim yer duş, banyo. Çok iyi. Çocukların odası. Bakın burada oyuncaklar, burada böyle takılacaklar. Burada ne var? Burada yüzme şeyleri var. Burada kıyafetlerini atmışlar yeri boş verin. Burada etkinlik yapmışlar. Burada yatakları. Aha burada bir tane yatak var. Korkarlarsa yatarız burada. Tahminim çocuklar. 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 Geldik anne, geldik. Bir bakar mısınız? Tabii anne. Hanginizi halledeceksiniz? Böyle. Ben yine üst katta. Ben yine aşağı katta yatacağım. Tamam, ben sizle gezeyim, babanızla gezmeyelim. Hadi gelin. Şimdi aşağı kata iniyoruz. Bir değişiklik yapalım dedim. Aşağı kattan. Ay yukarıdan başlayalım sonra. Aşağı kata bayılacaksınız zaten. Aa! Aa! Evet, biz geldik. Evet. İlk olarak girişi göstereyim. Burası böyle yerleri süpürüyoruz. O süpürge yani. Burada ışık, çiçek. Biraz ev kötüyse yorumlara yazın. Burası çamaşır sepeti, çamaşırlar, deterjanlar, ayna. Burası mutfak. Eşyalar bile yerleştirdik hatta da şunları alacağız. Daha yerleşemedik çok. Bakın burada. Burada bardak, burada tabak çanak, burada çocukların beslenmesi. Evde 3 masa var toplam. Bu 1. Burada yemek yiyeceğiz 2. Ay salona bayılıyorum.
Şimdi bir saniye bahçeye geleceğim. Bir saniye bir göstereyim. Burada bir şey yok. Buraya da daha bir şeyler koyacağım ben. De daha yeni taşındık ya. Ben şu koltuğa bayılıyorum rengine. Evet ha. Bu da üçüncü masa. Böyle açıyoruz bunları. <laughs> Çok güzel oluyor. Burada çocukların oynaması için bir yer. Tabi isterlerse başka şeyler yaptırırız. Evet, evimiz bu kadar. Biraz kısa oldu ama olsun. 3 dakika. Yine bence yeterli bana göre. Akşam yemeğimizi yiyelim. Videomuzu da bitirelim. Gelin. Tık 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 tık. Ben yerim. Hadi al Atakan çocukları. Ben de yemek yapayım. Evet arkadaşlar. Anne biz burada oturalım. Tamam. Ben burada otururum ya da ben film izleyeyim. Arkadaşlar burada siz bunu şöyle düşünün. Burada televizyon yok. Ben şu an Atakan'ı oynatıyorum. Burada televizyon yok. Şurası. Burada televizyon var diye düşün. Hani karşıdan bakıyormuşum diye. Başlayalım. Hadi bakalım çocuk. Kızım kameraya oturdun. Hah. Evet. Akşam yemeğinde ne istersiniz bakalım. Anne meyve tabağı yapsana. Kızım o atıştırmalık olur. Yumurta. Kızım o da hafif gider. Buldum. Pirzola mıydı neydi? Büftek miydi? Ondan da yumurta. Aa, evet o güzel olabilir. 5 tane yumurta. Ben de çıkaracağım. Ben. Tamam. Kaç tane çıkaracağız? 3. Ah, 4 pardon. Anne niye 5 dedin? <sighs> Soğanı saydım. Ya anne ya üzme bizi de. Tamam ben yiyeyim. Hadi bakalım babanıza söyleyelim. Atakan. Atakan. Baba baba. Koş koş. Ne oldu? Baba. Atakan. Baba. Bir şey mi istiyorsun? Evet, et alman lazım. Tamam. Yeter. Uf, uf. Hep ben gidiyorum ekmek almaya. Ekmek değil et. Tamam be. Evet şimdi ben yumurtaları pişireyim. Yaktık. Anne yumurtayı yıkayalım mı? Yumurta yıkanmaz ki. Tamam.
Tık tık. Verin. Anne ben de kıyayım mı? Tamam siz de deneyin. Gel kucağıma. Aa! Kızım tamam. Bir şey olmaz. Sese iyi gelirim burada. Gel. Bekle ben sana farkındayım. Gel. Üzülme gel. Al burayı vur. Tık tek tek vurdum. Şimdi kır. Aa çok kolay. Ben de yapacağım. Al. Tık tık tık. <laughs> Gerçekten çok kolay. Aynen. Kapı mı çalıyor? Bakalım. Hah. Açmadılar hala ya. Şurada oturayım bari. Kim ya bu? Baba? Ben sabahtan beri bekliyorum. Etler yemin ederim eridi ya. Geç. Heh. Bu ne? Ya o çocukların abur cubur almışlar. Al. Et. Tamam sağ ol. Bir şey değil. Ne bizim abur cuburlarımız gelmiş. Bip, abur cuburlarımız. Çocuklar çok şımarıyorsunuz. Koltuğa dökmeyin. Anneniz canınızı okur. Ya baba ya. Çok güzelmiş. Evet, bunları etle dönüştürelim. Güzel bir yemeğe. Hoppala. Hop. Evet. Daha yok mu? Nasıl ya? Allah Allah. Ha buradaymış. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika. Kusura bakmayın, şunu şöyle atmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi koyalım tabakları. Şöyle 4 kişiye 4 tane tabak. Kızlar hadi gelin yardım edin. Evet kızım hadi yardım edin. Hey, baba. Ne oldu babacığım? Döktüm. Ne diyor? Vişneli su. Vişne? Vişneli su. Şaka şaka. Aman şaka yapmayın artık yeter.
Sen hastayım mısın? <laughs> Şaka yapmadım anne. Hayır, tatlım ölümü. Hayır, tatlım ölümü değil. Ne? Söylemeyeceğim. Meraktan. Öl. Şşt, öyle şeyler deme birbirimize, öl falan. Ben koyarım Ece. Baba sen ne zamandan beri anneme yardım ederdin? Kızlar konuşmayın. En iyi şarkını söyle. Tatlım ölümü tabii ki de. Hayır, bana onlar gibi davranma. Bana onlar gibi davranma. Kaç kere dedim ama anlatma. Hayır, tatlım ölümü. Tuttum bir kere daha. Yanlış söylüyorsun. Hayır, sen yanlış söylüyorsun. Kızlar. Gelin bakalım. Anne ne yapıyorsun? Anne ne yapıyorsun? Buralar süpürülecek. Hadi bakalım. Ya anne. Çok şımardınız. Hadi bakalım cezası. Uf anne. Üf, üf kardeş. Küçük kardeş. Bak. Üf, al şunları da. Sus. Atakan. Ben yemekleri getireyim. Bardakları getir sana. Bu çocuklar. La. Yaşanmaz ya. Ne yapalım? Şöyle. 4 tane. İki tane de sen al Atakan. Ne içeceğiz? Vallahi evde içecek yok. Su içeriz mecbur. Sağım içeriz ya, sıkıntı değil. Suyu bulamayanlar da var. Yani. Atakan doldurmadık. Şaka mısın? Ne yapayım, unuttum. Evet oğlum. Çocuklar yemeğe. <laughs> Al sana. Ne yapıyorsun? Al. Ha. Neyse tamam. Özür dile. Niye? Aynaya özür dilerim. Özür dilerim. Bir şey değil. <laughs> Ya. Sanki sana özür dilerim ben. Sus. Sus.
Hadi akşam yemeğini yiyelim. Yatalım artık. Hadi geçin. Atakan ben buraya geçeyim. Tamam. Ben buraya. Ya hayır sen buraya, ben buraya. Tamam. Kavga istemiyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anne. Ne oldu kızım? Bu sofrada Luna yok. Kızım tamam hadi. Yiyin yemeklerinizi. Üzülüyorum bak. Luna aklıma gelince. Oh. Tamam ben bulaşıkları yıkayayım ya da makineye koyayım. Sen yani siz de uyuyun. Hadi siz çıkın uyuyun. Anne marshmallow yapalım mı? Marshmallow yapmayalım. Yarın yaparız belki. Belki ama söz vermiyorum. Ama burada böyle oturup konuşabiliriz. Bir de kucağınıza ateş de yakın. Tamam. Kamerayı unuttuk. Yo ben geldim. <laughs> Kamera konuştu. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.